Türk Hava Yolları 13 Şubat'a kadar uçuşlarını 100 TL'ye sabitledi. Yardımlar deprem bölgelerine bir bir ulaştırılıyor. Türk Hava Yolları da insani yardım malzemeleri ve arama kurtarma ekiplerinin ulaşması için AFAD koordinasyonunda uçuşlarını sürdürüyor. Türk Hava Yolları şimdiye kadar 9'u kargo uçağı olmak üzere 47 uçuş gerçekleştirdi.
Programda bir şey bir de katmak değiştirmek gerekir mi? Onlar dediğimizde geçiyor.
Türk Hava Yolları'ndan yeni bir açıklama daha geldi. İnsani yardım malzemesi taşıyan uçakların dönüş uçuşunda vatandaşlar için açıldığı duyuruldu. Adana, Diyarbakır, Şanlıurfa ve Elazığ çıkışlı uçuşlarımız 13 Şubat'a kadar tek yön vergiler dahil 100 TL'ye sabitlendi, denildi. THY'nin sosyal medya hesabı üzerinden yapılan açıklamada, yolcu düzeninin sağlanabilmesi adına bu uçuşlar için rezervasyonunuzu mobil uygulamamız ve web sitemiz üzerinden oluşturabilirsiniz ifadeleri kullanıldı. Pegasus Hava Yolları da deprem bölgesindeki çalışmalara destek kapsamında Adana, Diyarbakır, Elazığ, Gaziantep, Kayseri, Malatya, Şanlıurfa ve Kahramanmaraş'tan yapılacak aktarmasız tüm uçuşlarda bilet fiyatını 13 Şubat'a kadar 100 liraya sabitlediğini duyurdu. Öte yandan deprem bölgesine gidip destek olmak isteyen binlerce gönüllü İstanbul Havalimanı'na akın etti. İstanbul Havalimanı'nda bekleyen yüzlerce yardım gönüllüsü başta Adana, Hatay, Kahramanmaraş olmak üzere Malatya, Gaziantep, Adıyaman ve Diyarbakır'a gitmek için birbiriyle yarıştı. Gönüllüler uzun kuyruklar oluştururken bazen izdihamlar yaşandı.